yirmi altı Eylül Cuma günü borsada önemli bir kayıp vardı. yüzde bir nokta doksan dokuzluk bir düşüş yaşadı BIST yüz endeksi. Hisselerin birçoğu düştü malum. Ee, gelin birlikte bakalım en çok kaybettiren hisseler hangileri olmuş yirmi altı Eylül Cuma günü yapılan işlemlerde. Birinci sırada Europen Endüstri hissesi var. yüzde onluk bir kayıp yaşadı bir günde yirmi altı Eylül Cuma günü. Link Bilgisayar'da yüzde dokuz nokta doksan sekizlik bir kayıp vardı. Şeker Yatırım Menkul Değerler'de yüzde dokuz nokta kırk dokuzluk bir kayıp yaşandı. Kuyaş Yatırım A Ş hissesinde yüzde dokuz nokta sıfır üçlük bir kayıp yaşandı. Ufuk Yatırım Yönetim hissesinde, Ufuk hissesinde yüzde sekiz nokta on ikilik bir kayıp vardı. Kiler Holding'de yüzde sekiz nokta sıfır dörtlük bir kayıp yaşandı. Mobitel İletişim'de yüzde yedi nokta doksan üçlük bir kayıp yaşandı. Kardemir B hissesinde, Bursa hissesinde yüzde yedi nokta sıfır beşlik bir kayıp yaşandı. Halkbank hissesinde yüzde altı nokta seksen ikilik bir kayıp yaşanırken Ereğli Demirçelik'te yüzde altı nokta elli dört gibi önemli bir kayıp vardı. Invesco Holding Invest hissesinde de yüzde altı buçukluk bir kayıp yaşandı yirmi altı Eylül Cuma günü yapılan işlemlerde. Tabii kazandıran hisseler de oldu. yirmi altı Eylül Cuma günü borsa her ne kadar yüzde bir nokta doksan dokuz değer kaybetti ise de şimdi en çok kazandıran hisselere bakalım. yirmi altı Eylül Cuma günü yapılan işlemlerde Alkim Kağıt Sanayi Alka hissesinde yüzde onluk bir değer artışı oldu. Tavan fiyattan işlem görmüş. Metro Yatırım Ortaklığı yüzde dokuz nokta doksan dokuz değer kazandı. Eurotrend Yatırım Ortaklığı yüzde dokuz nokta doksan yedi değer kazandı. Destek Finans Factoring yüzde dokuz nokta doksan beş değer kazandı. Credit West Factoring yüzde dokuz nokta doksan beş değer kazandı. Dof Robotik Sanayi Bank of America listesine de girmişti. yüzde dokuz nokta doksan üç değer kazandı. Eczacıbaşı Yatırım Holding Ortaklığı yüzde dokuz nokta doksan üç yine değer kazandı. Yine bir Alkim hissesi, Alkim Alkali Kimya yüzde dokuz nokta doksan iki değer kazandı. Koray Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı yüzde dokuz nokta seksen beş değer kazandı. Marmara Holding yüzde dokuz nokta seksen bir değer kazandı. Avot Kurutulmuş Gıda ve Tarım Ürünleri Avot hissesi yüzde dokuz nokta seksen bir değer kazandı yirmi altı Eylül Cuma günü yapılan işlemlerde.